Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İngilizce kelimeler oynuyoruz. Yarışmacımız Miran.
Yarışmacımız kim? Mirhan mı?
Miran.
Evet tamam Mirhan. Eymen
Ben şimdi buradan çekiliyorum. Yani sözü Miran'a bırakıyorum. O oynasın yapsın.
tamam Eymen sağ ol. Teşekkür ederiz. Evet Mirhan hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başlayalım. Biraz İngilizce kelimeler öğrenelim. Başlat.
Başladı İngilizce kelimeler mi oynuyor?
Başlamıyor mu? Başlat, tıklat bir daha.
Evet, şu an ekranımız açık.
İlk sorumuz geliyor Eymen. Hazır ol diyor.
Bir saat uğraştık arkadaşlar ya.
Bir dakika.
Evet, one.
Two.
Bakalım doğruysa. One bir demek mi arkadaşlar?
Evet.
Evet. Tamam, atla diyebilirsin. Eymen sen de şuraya geç istersen. Moderatör olursun. Heh. Evet, ikinci soru geliyor Mirhan. Ama Eymen yardımcı olma, tamam mı?
İkinci soru geliyor. Hazır mısın?
Hazırım, bir dakika.
Open the window.
Aha. Çok kolay.
Ne demek Eymen? Sen de Türkçesini söyle.
Pencereyi aç.
Pencereyi aç. Open aç demek. Window pencere, pencereyi aç.
Biliyorsunuz arkadaşlar, ben videolarımda deliyim.
Geçtik üçüncü.
Şimdi burada da deliyim.
Hadi devam edelim. Üçüncü soru.
Bu yana.
Atladı Mirhan.
Bak şimdiden güzel soru yapmaya başladım. Üçüncü soruya geçtim.
Üçüncü soru. Hazır olalım.
Güzel değil.
Close the door.
Klasik.
Close ne demek? Kapat. Door kapı, kapıyı kapat. Evet.
Tam gözükmüyor. Kimse göremiyor.
Atlayalım.
Atla, atlama.
Şimdi Joker puana geçecek. Hadi bakalım.
Ben Joker oldum.
Joker.
Eymen sen şey yapabilirsin. O eylemin işaret engeller için şey yapabilirsin. Hareketini yapabilirsin. Mesela kapıyı aç kapat, tamam mı?
Tamam.
Şimdi Mirhan puan seçeceksin. Şansına kaç gelecek? Artı puan alırsan puanın geçer. Eymen sen seçme. Evet. Mirhan seçsin. Bakalım artı mı seçecek, eksi mi?
Şu an ben 50 puanı buldum.
Çınar sen önce eksi 200 seçmiştin değil mi?
He?
Eksi 200 seçmiştin. Aa, eksi 50 neyse iyi kurtardın.
Evet.
Çınar eksi 200 seçmişti.
Öğretmenim ama bir şey seçmiştik.
Kalmışsın Miran.
Evet.
Az önce teneffüs aldığında bir de artı 200 seçtik.
Tamam.
Eymen kafadan hafta seçti.
Evet. Evet.
Eymen.
Oğlum puanı
Bak gitti artı.
Tamam. Geliyor dördüncü soru. Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet. 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben bu soruyu nasıl?
4.
Görüşürüz.
Evet. Eymen sen bedensel hareketlerle yap.
Görüşürüz.
4 demek. Evet. Aferin Eymen. Geliyor 5. sorumuz. Hazır mıyız? Hazırız. Haydi bakalım.
İlhan burada
Cake. Ha, çok kolay. Cake.
Ha, şöyle pasta.
Pasta. Evet. Çocuklar joker de kullanabilirsiniz.
Jacket.
3 tane joker var orada. Mirhan zaman alabilirsin. Tamam atla de. Soruların altında joker çıkıyor.
Joker.
Bak şimdi göreceksin.
Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Evet.
Hani Joker?
Joker.
What is your name?
<laughs>
What is your name? Eymen.
What is your name?
My name is Eymen.
Evet, my name is Eymen.
Çok kolay.
Aferin.
My name is Eymen. Eymen benim adım.
Evet.
Eymen.
Ama
Evet.
Ama lakabım Eymen.
şöyle açıl, açıl biraz. Açıl.
Evet, herkes görsün soruyu.
Açılayım.
Soruların önüne geçmeyin. Heh.
Len.
Biriniz bir yanda, biriniz bir yanda durun. Evet. Atladık mı? Evet.
Öğretmenim suyun şansını da.
Hemen bir kenara geçin, bakın zorlanıyor.
Evet, bonus puan.
Bunu sağ.
Hadi bakalım kaç gelecek.
Öğretmenim.
Bak 200'ü tut.
Oo, 3 katı puan hız eksi 100. Miran 200 de varmış bak.
200 burada. Tamam hadi hadi. Bak buraya.
3 kat hızlı da olabilir. Onu seçersen çok hızlı gidebilir sorular.
Çok zor abi.
Evet, bakalım.
Hayır. Hayır.
3 kat hız.
Hayır, hayır.
Evet. Hızlı cevap vermen gerekecek.
Abi.
Soru geliyor ona göre. Eymen biraz kenara çık. Herkes görsün. Evet.
Arkadaşlar çok zor. Ben bunu yapamazdım.
Good evening. Zaman çok hızlı gidiyor. Hemen birine cevap ver. Good evening.
Bu ne ben biliyorum. Günaydın, günaydın.
Tıkla tıkla tık.
C. İşte bu.
Evet, aferin.
Güzel.
Günaydın ne demek? Good morning.
Doğru mu?
Keep going.
Good evening, iyi akşamlar.
Morning.
Evet, doğru.
Kapıdan attım, oldu.
Evet. Good evening, good afternoon, iyi öğlenler.
Ben bulmuştum.
Good morning, night.
Günaydın.
Evet.
O sen sandın yani ya.
Ya Abdurrahman neredeyse yanıltıyordun. Evet, biraz önce söylediğim geldi.
Birazcık böyle yana gel.
Good morning. Evet. Eymen, good morning ne demek? Günaydın efendim.
Günaydın efendim.
Evet.
Efendim değil. Anne. Annemin
Anneye mi? Anneye mi good morning?
Arkadaşım.
O mother anne demek Çınar.
Arkadaşım eşek.
Mother.
Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.
Öğretmenim ikimiz de koltuğun üstünde oturuyoruz, bakıyoruz.
Evet, stand up. Sit down please.
Sit down. Sit down, please.
Sit down.
Otur, stand up, kalk. Ayağa kalk. Evet.
Sit down. Ben bir kere ben yapabilirim.
Evet şimdi atlıyoruz.
Yok kullanacağım.
Çınar sen de kameraya el sallayabilirsin istersen. Soru geçsin.
Boş yapma.
El sallamak istiyorsan. Ha bak Çınar.
Bonus round.
Evet, hadi bakalım.
Hayır, bu ben yapayım.
200 puan istiyorum Miran. İyi takip et. 200 puanı takip edin. Hadi bakalım.
Tamam sen sus.
Bir dakika, sakin sakin.
Şimdi konuşacağım.
Ben gördüm. Evet, gördüm.
Ben buldum.
Bence ortadaki. Üçüncünün ortadaki. Bakalım. Oo! 200 puanı yakaladık. Evet.
Yumruk yapsanıza.
Hadi.
Yumruk yap.
Videonun içine ettiler.
Ama soruyu bilmemiz lazım. Hadi bakalım.
Öyle yumruk buraya çekil çekil dur.
Evet, soru geliyor.
Çekil.
Sit down.
Sit down.
Sit down.
Otur çabuk.
Sit down.
Sit down.
Otur.
Otur otur demek yani.
Evet.
Otur otur.
Evet, haydi bakalım 20'de 20 yapabilecek miyiz? Şu anda 10'da 10'la gidiyoruz.
Bir şeyler buldu.
Evet sonra sıra bende Mirhan'dan sonra.
Hadi bakalım.
Gidiyoruz.
Çınar'dan sonra sen oynasın Çınar.
Bu aslan yapar yapar.
Tamam.
Mirhan'dan sonra sıra bende. Ha. Çekil jokerimi kullanıyor.
Evet. Turn right.
Joker hakkı.
Turn right.
Turn right.
Turn left, turn right.
Hello.
Turn right, turn right, sağa dön, turn left, sola dön. Go, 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 go straight. Dümdüz git, turn right, sola dön.
Go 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 go.
Ama çok bilmiyorum.
Evet.
Go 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 go.
İşte konuşuyorum ben çocuklar. Bu videoyu izlerseniz bir sürü kelimeyi kolaylıkla öğrenebilirsiniz. İkinci sınıfı aradan çıkarırsınız.
Siz de izleyin arkadaşlar.
Evet.
Ama çok kolay.
Kes.
Cut. Kes. Evet.
Bunu yapmıştık öğretmenim.
Cut. Kes.
Babamı şöyle bir şey yapıyorum.
Evet ya.
Bu bilgisayarda da var.
Kes sesini.
Kes diyor. Evet.
Kes sesini.
Cut.
Şu kes demek ama
Cut volume. Sesini kes.
öğretmenim bir
Evet, bakalım bonus mu geliyor? Oo, hadi.
Bonus
Hadi takip ediyoruz.
200.
200'ü alalım.
Tamam, o kolay ya.
Sakin.
Kolay ya.
İzliyoruz.
Bunu nasıl ben bitireyim ya.
Evet, hadi 200'ü takip ederiz. Solda, en sağda, en solda, aşağıda, solda, solda, en yukarıda bence baştaki. Bence en yukarıda baştakiydi ha. Bence oydu Eymen.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Evet. Hadi iki hız tamam.
Bence de turuncuydu ya.
Bilirsek sorun yok. Soruyu bilmemiz önemli olan.
Öf, zaman hızlı mı geçiyor?
Evet. Evet, zaman hızlı gidiyor.
İkinci roundda ben oynayacağım bu arada.
Seven. Çok kolay. Seven.
Öğretmenim ikinci roundda da ben oynayabilir miyim?
Evet. Tamam Eymen. İkinci roundda sen de çıkma.
İkinci roundda ben oynayacağım Julie.
İkinci katta ben.
Evet. Atlayabilirsin.
Kafa kafaya.
Evet, şu anda arkadaşlar süper gidiyoruz.
Beni palyaço olarak görün.
Süper.
Evet, ikinci katta sarı ben.
Aa, hazır ol. Hazır ol.
Tamam.
Marş.
Color. Color boya. Color. White color beyaz boya. Green color yeşil.
Simsiyah yaptım abicim, güzel oldu.
Black color. Black color. Eymen black color. Siyah boya.
Bir de
Aa, boyayım.
çekin bir puanı geçeceğim.
Evet. Evet. Geliyor. Geliyor. Six.
Bir. Çok zor bir soru.
Aa, 8'e tıkladın. Six 6 demekti.
Allah!
Gitti.
Aa.
Olamaz.
Tamam, bir tane puanımız düştü, 6.
Cın cın cın.
Evet, hadi bonus alalım. Affettirelim kendimizi. 200'ü yakalamamız lazım.
200 puan.
İyi takip edin.
Bu sefer bir
200'ü mutlaka yakalamamız lazım. Yoksa puanımız düşük gelebilir. Hadi bakalım. Hadi iyi, iyi izleyin, iyi izleyin. Kaçırmayın 200'ü.
En sondaki ikinci.
Bakalım. Aa!
beni dinlersen böyle olur.
Neyse, haydi neyse. Moral bozmak yok. Devam ediyoruz.
Moral bozmak yok artık.
Ne kadar hızlı cevap verirsek o kadar yüksek puan alıyoruz.
Zaten bitki.
Hızlı cevap. You are welcome.
Hadi.
You are welcome.
Hadi aslanım.
Welcome.
Hoş geldin.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Aferin.
Hayır, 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 hayır.
You are welcome. Hoş geldin.
Nasıl?
Welcome ne demek mi? Sen hoş geldin. Welcome ne demek?
Sen hoş geldin.
Öğretmenim.
Welcome.
Ben hoş geldim.
Aa, yani rica ederim demiş. Yanlış işaretlemiş çocuklar, bizim doğru bu değil mi? Evet.
Evet, o zaman seslenmiyorum.
Evet, o yanlış yapmış. Crayon.
Buradan bu İngilizce kelimeleri yapan bunu düzelsin lütfen.
Ne demek crayon? Silgi mi, boya mı? Aa, boya neydi?
Boya değil, boya değil.
Color'dı.
Boya değil.
Boya.
Boş konuşmayın.
Boya oğlum sen.
Aa.
Boş konuşmayın lütfen.
Miran'la ben konuşacağım sadece.
Color renk. Koyak boyama.
Siz konuşma.
Evet. Evet.
Onu bine çıkartacağım.
Hadi 2000 puanı geçelim. Chair. Armchair. Ne? Koltuk. Chair sandalye.
Ben onu bine çıkartacağım.
Doğru.
Onu bine çıkartacağım.
Evet. Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
İki yanlış var.
2000 olduk.
2000.
Oo.
2000'i götürüyor.
2000, hadi bonus var mı? Evet. Şu 200 yakalayalım.
Bunu ben yapayım.
Haydi bakalım. Evet, evet, evet.
200.
Bakalım.
Eksi 100 var.
Eksi oha.
Takip ediyoruz hadi 200'ü. Çok hızlı gidiyor.
Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum, bilmiyorum.
Ben buldum en baştaki. Yukarıda en baştaki.
Hayır. Hayır.
Aa! Nasıl takip etmişim ama? Ne gözler var bende, gördünüz mü? Şahin gözlüyüm.
Oğlum niye oraya geçiyorsun?
Evet, geçiyor. Hadi bakalım. Soruyu yakalıyoruz.
Dıdıdım.
Pencil case.
Üç tane de erkek.
Aha. Aa.
Evet, pencil kalem, case yani tas gibi, tabak gibi bir şey.
Kalemlik. Sonra sıra bende. Evet.
Kalemlik, kutu, kase gibi, evet.
Evet öğretmenim. 200, 300,
Kaç oldu? 2500 puana gelmek üzereyiz. Ve son sorumuz.
2445, 2400,
Bunu yaparsak 2500 puanı devireceğiz. Cheetah.
2445.
İşte doğru.
Cheetah.
2000.
Evet. Evet, bakalım arkadaşlar şu anda kaç puanımız var?
Sıra bende. 2000.
Bakıyoruz.
Sıra bende.
Evet, bir dakika arkadaşlar, hepimiz oynayacağız.
2000.
Sakin.
2500.
2573 sıra bende.
Evet, kaçmış?
Sıra bende.
2573.
2573. Evet, Mirhan'ı tebrik ediyorum ve sıradaki yarışmacıyı ne yapıyoruz?
Eymen.
Alıyoruz. Görüşmek üzere. Goodbye. Kapanış.
Ben yine açılışı falan yapacağım.
Tamam.